Evet, alo.
Buyurun hocam.
Bu, hoş geldiniz. Kahramanmaraş'tan selamlar.
Aleykümselam hocam, sağ olun, teşekkürler. Hocama bir sorum olacaktı hocam.
Tabii, buyurun dinliyor hocam.
Hocam ben e, aracı değiştirdim diye avrat bana kahirlendi. Hiç yanıma bile yaklaşmıyor.
Bir dakika.
Anasının yanına gitti. Bu ne olur?
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kim sana dedi öyle?
İş.
Şimdi kadınlar avrat sözünden hoşlanmıyorlar fazla.
<laughs> Bayanım işte eşim.
Bayanım deme ya.
Eşim beni traktörü değiştirdi diye.
Ka- karım, karım de, eşim de ama avrat dedin mi biraz daha yani sıradan biri gibi şey yapılıyor.
Biraz kaba oluyor yani.
Kaba oluyor.
Söylemek tabiri
Aynen öyle oluyor hocam.
Avret, avret, e, mahremle avret kelimesi birbirinin yerine kullanılmış daha önce.
caizse.
Avrat demek avretten geliyor. Yani ne demek? Mahremim demek. Ama mahremim daha kibar. Şimdi Türkçe'de bazı kelimeler var. Manası aynı olsa da e, mesela herif dersin kaba olur. Ama kocacığım dersin kibar olur.
Kibar olur.
E, karı dersin kaba olur. E, hanımım dersin kibar olur. Her kelimeyi böyle <clears throat> kullanmamak lazım. Hele televizyondayken biz şimdi böyle paldır küldür her türlü lafı konuşsak üç gün sonra e, hem RTÜK bize <laughs> tepemize biner hem de halk sevmez. Çünkü insanlar kelimelerle anlaşırlar. Kelimelerin kendine has bir tadı, lezzeti vardır, güzelliği vardır.
Anlıyor musun?
Dolayısıyla şimdi sen arabayı değiştirdin. Hanımın dedi ki buna gerek yoktu dedi, küstü.
Evet. Evet, küstü.
Bir de bırakıp gitmiş hocam.
Nereye gitti?
Annesinin yanına gitti de hocam geri gelir de. Ya bu küs olmak yani caiz mi?
Ne? Ne? Bir dakika, bir dakika. Ya sen şimdi çok garantili konuşuyorsun.
Bu çok sık mı gidip geliyor böyle?
Geri geri gelir de.
Gelir gelir dediğine göre daha önce de oldu bu demek ki. Öyle mi beyefendi? İsminiz yok, isminize hitap edemiyorum.
Yo yo burada kahirlendi gitti yani bu arabamız bize yeterdi dedi. Yani ne gerek vardı dedi. Ben de biraz dikbaşçılık ettim. Dedim olmuyordu işte bunu değiştirmek zorunda kaldıydık. Bu masraf atıyordu dedim.
Hanımın hanımın ehliyeti var mı?
Yok hocam.
Ya niye hanımı araba almamışsın? Arabayı değiştireceğim. Bir de bir hanım, bir de ona araba al.
İnşallah o da olur hocam.
Olur. Hani ona de ki bak imkanım olursa sana araba alacağım. Ehliyetini al şimdiden de. Gönlünü al.
Tamam hocam.
O başka bir şey mi istiyordu?
Tabii.
Belki onun gönlünden başka bir şey almak istiyordu. Siz parayı araca verdiniz.
Tabii tabii araca verdi. Onun için.
Muhtemelen öyle bir şey oldu herhalde.
Evet evet evet.
Onun için olmuş.
Biz kadınlar çünkü öyle. Kafamızda başka bir şey var.
Tabii.
Ama düşündüğümüz şey alınmayıp da eşin alınacağı bir şey olunca e, kırılabiliyoruz, evet.
Evet.
Muhtemelen öyle oldu.
Gönlünü alman, gönlünü alman lazım. Bak böyle ufak şeyler sonra büyür, Allah korusun, telafisi zor olur. Yol yakınken gelecek diye de bekleme, sen git.
Evet evet, gidin eşinizin gönlünü alın.
Tabii. Tabii.
Arabayı almışsınız zaten.
Tamam hocam.
Sizin dediğiniz olmuş.
Evet.
Evet hocam.
Allah selamet versin.
Evet.
Sağlık, afiyet diliyorum.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. İyi yayınlar hocam.
Sağ ol.
Peki, iyi yayınlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.